RuLingGame her zaman hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Survival Games dört mapindeyiz. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Öte yandan bugün bayağı önemli şeylerden konuşacağız. O yüzden videoyu da sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Sonuna kadar izlemeden sakın ha yorum yapmayın arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Ee, öte yandan da bu videoyu akşam çektiğim için sesim kısıktır büyük ihtimalle. Ama yine de anlaşılıyordur. Ondan dolayı da sizden özür diliyorum ve birazcık da tabii ki de çok fazla enerjik olamam. Moralim falan bozuk arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, zaten ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dakikalarda diyeyim, ee, her şeyi size anlatacağım. Gerçi her şey değil de yüzeysel olarak, yüzeysel olarak anlatacağım. Çünkü birazcık da benim bu özelime giriyor. O yüzden her şeyi anlatamam. Ee, birazcık gelişelim, anlatmaya başlarım arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu da lütfen sonuna kadar izleyin. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Şu ekmeği bir yiyelim. Sosis miyiz biz ya? Sosis değil, hamburger galiba. Neyse. Adamlar var, bayağı bir takım da var. Hemen yani her el takım çıkıyor yani. Hemen direkt işte birbirinden ayrılmıyorlar oyun kazanamadıkları için. Hep öyle yan yanalar. E, ayrı rotaya bile gitmiyorlar yani. Aynı anda chest açıyorlar falan. Bayağı komik, aynı blokta duruyorlar. Ee, o da ayrı bir mevzu zaten. Şimdi ee, yani gerçekten de çok garip olaylar oldu. Hiç beklemediğim olaylar oldu arkadaşlar ve ben ne olduğunu şaşırdım, ne yapacağımı şaşırdım. Ee, yani öyle iki gün kala kaldım arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım, ne yapacağımı hiç bilemedim ve bildiğiniz bitki gibi kaldım. Ee, iki günde zaten biliyorsunuz video gelmedi. Ee, yani ne yapacağımı şaşırdım. Bayağı kötü bir başımdan olay geçti ve bu şey, e, bu olay beni aşıyordu arkadaşlar. Benim yapabileceğim pek fazla e, bir şey yoktu ve bayağı bir zorlandım açıkçası. Daha tam olarak da geçmedi zaten. E, iki gün video atamadım, o yüzden sonra bir az da olsa kendime geldim ve depolu olan videolardan işte R G Challenge'ı, öte yandan Hardcore Solar Survival ve Bed Wars'ı attım. Bugün de bir snapshot videosu attım. Gerçi dün oluyor artık. E, bir dokuzun yenilikleri anlatan bir video attım arkadaşlar dün, fakat e, nasıl desem, onu aslında ben ilerleyen zamanlarda atacaktım. E, depo video olacaktı. Ama yine beklemediğim bir olay oldu ve onu da hemen o gün atmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ve o videoda da bana gerçekten de çok e, yani gereksiz yere şey geldi. Gereksiz yere nefretli yorum gördüm. Gereksiz yere e, çok eleştiri yorum gördüm. Ben orada ne yapmışım? E, bir dakika, şu adamı öldüreyim. Tamamdır. Ben orada arkadaşlar kapılar ve e, Guardian mobu bir sekizde eklenmiş. Ben de öyle her gün Minecraft'ın yeniliklerini takip eden bir çocuk değilim. E, sadece o videoyu alelacele sizlere çekmiştim. Depolu video olacaktı ama olmadı işte.
Ee, işte yazmışlar, Allah belanı versin yazmışlar, bana küfür etmişler, sen gerizekalısın, sen aptalsın gibi yorumlar geldi. Ee, ben buna çok üzüldüm açıkçası, çünkü zaten ben orada iki tane bir hata yapmışım. Bunu o kadar e, abartılacak bir şey yok ve e, iki tane hata yaptım diye benim anneme küfür edilmesi de gerçekten de çok saçmaydı. Ee, yani herkes hata yapabilir, ben bir robot değilim, ben de bir insanım ve ben de hata yapabiliyorum. Ee, her insan hata yapar. Önemli olan bu hataları düzeltmektir. Çok güzel e, hatalarımı söyleyen arkadaşlar da oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İşte yazmış adam İsmet, e, kapıların o odunlara göre renk alma özelliği ve o e, Guardian mobu bir sekizde de vardı zaten yazmış. Ben de o yoruma teşekkür ettim beni uyardığı için. Sonra da not olarak videonun başına yazdım zaten. E, zaten ben Minecraft'ta arkadaşlar artık eskisi gibi oynayamıyorum. Sadece video çekmek için giriyorum. Ve e, Survival'da oynamıyorum yani. Çünkü e, neden Survival'da oynayayım bunca zaman, iki yıl boyunca ben e, Minecraft'ta oynadım. Minecraft'ın tüm her şeyini oynadım yani ve Survival'da yapabilecek her şeyi yaptım. Survival'da ne yapıyorsunuz zaten? Pek yapabilecek bir şey yok. O yüzden ben de artık Survival'dan sıkıldığım için Survival pek oynamıyordum arkadaşlar ve pek fazla gelen yenilikleri de e, bilmiyordum açıkçası o bir sekizde falan. E, bir dokuzda şöyle yüzeysel bakmıştım ve o videoda e, başka hiçbir araştırma yapmadan alelacele çektim. Sebeplerini burada maalesef söyleyemem. Çektim ve işte öyle kötü yorumlar gelmiş. Ona da birazcık şaşırdım açıkçası. Ama yapacak bir şey yok yani. Adamlar benim hatalarımı bekliyorlar ve o hataları öyle bir abartıyorlar ki sanki ben Minecraft'ta C S G O demişim gibi abartmışlar yani. Onu da ee, şaşırdım açıkçası. Neyse, asıl güzel olan şeye gelelim. Ee, ilk defa da güzel bir şey oldu yani bu hafta. R G Challenge arkadaşlar, ben önceden çekmiştim işte, sizden R G Challenge yapmanızı istemiştim ve çok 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 sağ olun. Gerçekten de R G Challenge yapan e, bir sürü insan oldu. iki yüz üç yüz kişi, iki yüz üç yüz tane belki de video vardır R G Challenge yapan kişi, hatta belki daha fazladır. Hepinize de çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size de çok güzel bir gol atmış oldunuz. Sağ olun, var olun. Ee, çok sevindim ben. Bu kadar video geleceğini açıkçası hiç tahmin etmiyordum. Gerçekten de çok güzel videolar gelmiş. Hepsinde zaman buldukça arkadaşlar bakacağım ve onları da bir hafta içinde Facebook sayfasında tüm videoları paylaşacağım. Onu da zaten Facebook sayfasından yazdım. Ee, R G Challenge'ı da böyle böylece sizlerle tamamlamış olduk. Ve ben o iki gün video atamadığımda, o olay olduğunda iki yüz bin abone olmuşuz. Sizlere gerçekten de çok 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 e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz, beni desteklediniz, beni izlediniz. Gerçekten de çok sağ olun. Ve iki yüz bin abone özel ben biliyorsunuz çekiliş falan yapacaktım. Onlar birazcık daha ertelenecek çünkü e, ben bir haftalığına daha tatile gideceğim. Kendi kafamı toparlamam lazım çünkü başımdan yani gerçekten de öyle kolay bir şey geçmedi. Bayağı bir zor bir şey oldu. O yüzden birazcık kafamı toplayabilmem için arkadaşlar bir haftalığına tatile gideceğim. Ee, ama belki siz bunun farkına varmazsınız çünkü video depolamaya çalışacağım. Ee, umarım da depolayabilirim ki yine her gün video gelir arkadaşlar. İnşallah her gün yine e, video atabilirim.
E, dediğim gibi bir haftalığına yine tatile gideceğim. Yine buralarda olmayacağım. E, bir hafta sonra tatilden geri döndükten sonra ama e, tam gaz videolara falan yine devam ederiz. Tatildeyken de zaten videolar gelir diye düşünüyorum ben. Yine yedi tane falan video çekerim herhalde. Tatilden döndükten sonra da o iki yüz bin abone özel şeyleri sizlerle gerçekleştiririz arkadaşlar. Ee, böyle yani böyle garip olaylar oldu bu hafta açıkçası, yani hiç tahmin ettiğim gibi geçmedi, çok zor olaylar oldu, pek fazla artık e, enerjim falan da kalmadı, kusura bakmayın o yüzden. Ve bu arada iki versus iki bir takım versus var arkadaşlar. Ben şöyle bir tane takımı ortadan silersem çok kötü olur şu an, o yüzden o adamı aslında orada öldürebilirdim fakat öldürmedim. Çünkü bunlara ihtiyacım var şu ikili takımı kesmek için. Bu arada bir haftadan beri de Survival Games oynamıyorum, onu da söyleyeyim. Ee, ne yapacağım şu an pek fazla bilmiyorum açıkçası. Ee, bunlar kapışması lazım, bunların kapışması lazım. Ben de clean up yapabilirim. Bu bayağı bir benim için en mantıklı olay ve kapışıyorlar zaten de. üç versus bir mi ya? Yok yok, iki versus bir, tamam. Tamam, şunlara clean up, şunlara clean up, şunlara clean up. Evet, bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Ah be, yapabilseydim. O, bu da öldü. Best clean up, harbiden best clean up. Kaçalım şimdi. Şu ekmeği de yiyelim. Hop, Diamond Sword, şunu at. Evet, bu arada R G Challenge modelleri kalmış gördüğünüz gibi. Onu da zaten herhalde videonun başında söylemiştim. Ve son adam kaldı. Bunu da kesersek e, deathmatch başlayacak. Beni yakamayacaksın dostum. Beni yakamayacaksın. Alevler içinde yanacaksın ama sen. U. U. Hayır, yanmayacağım. O yandı. Hayır. Aa, evet. Evet. Tamam. dört, e, iki tane takım gitti ya. Takımlar kendileri intihar ettiler. Orada ben olsam takımların yerinde kapışmaya girmezdim. E, çünkü yani bir tane clean up'çı bekliyordu orada. O da bendim. Clean up'ı da yaptım. Ortaya gidip bir golden apple yapayım şöyle, çünkü deathmatch'te zorluklarla karşılaşabilirim. O yüzden hemen bir golden apple yapayım. Cam azalırsa golden apple'ı yerim. Şunları da atalım. Hop, şunu da yiyelim arkadaşlar. Bu arada texture pack'i ne zaman paylaşacaksın gibi sorular geliyor. E, texture pack'i de arkadaşlar Süleyman'a soracağım. E, paylaş derse paylaşacağım. Çünkü texture pack'i o yaptı. Büyük ihtimalle o da zaten paylaşmama izin verir diye düşünüyorum. En yakın zamanda texture pack'i de paylaşırım. Ve gördüğünüz gibi Pikachu Apple e, Golden Apple'a böyle yapmış. Gerçekten de güzel olmuş bence. Şu gereksiz şeyleri de şuraya atalım. Ee, hayat garip arkadaşlar. Harbiden hayat garip yani. Ee, hiçbir şeyin garantisi yok. Bir anda hiç beklemediğiniz olaylar olabiliyor ve siz bunun karşısında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yapacağınız hiçbir şey olmuyor. Sadece izliyorsunuz. Ee, İsmail Bilici, Türksün kardeş. Türk takım lütfen, please. Tamam, hadi bakalım Türk'ün gücünü gösterelim de, bence bunlar da ikisi de Türk ya.
Bunların sanki ikisi de bana ikili takım gibi geldi de. O yüzden korktum açıkçası birazcık. Şöyle yukarı kaçtım. Ama takım değillermiş ya. Sen niye? Ha tamam tamam tamam. Tamam takım diyorum. Ayıp ettin ya. Ayıp ettin, beni kaybettin. Orada öldürecektim ben seni ya. Durdum orada ama sonra bu durmadı. Ve ölecek arkadaş. Hayır. Ben ölmeyeceğim dostum. Pikachu Apple. Kaçak elektrik saldırısı. Kaçak elektrik saldırısı. Kaçak elektrik saldırısı. Cat. Of ya, ne biçim ok attım, durun. Durun, gel buraya, gel buraya. Evet, kaçak elektrik saldırısı. Pikachu'nun gücünü gösteriyoruz. Sen de gel. Ve G G arkadaşlar. Evet, ee, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, bayağı garip şeyler oldu. Bir haftalığına tatile gideceğim ama büyük ihtimalle siz şey yapacaksınız yani her gün yine video gelecektir. O yüzden kanalı takip etmeyi unutmayın. Neyse artık videoyu da bitireyim, zaten söyleyeceğim her şeyi söyledim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.